Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir site incelemesine başlayacağız. Bu sitemizin ismi ConocoPhillips, yani conoxon.com. Burası sitemizin ana sayfası. Ana sayfasında giriş yaptığımızda, kayıt olup giriş yaptığımızda bizlere 60 TL'lik bir hoş geldin bonusu veriyor. Bu 60 TL ile ücretsiz olan Shell Enterprises, yani şu anki ekranda gördüğünüz ücretsiz ürünü alabilirsiniz. Bu ücretsiz ürün sizlere 30 gün geçerli olaraktan 2 TL verecektir. Bu 2 TL'leri her gün günlük olaraktan giriş yapıp toplayabilirsiniz. İsterseniz sizlerle birlikte diğer ürünleri de inceleyelim. İkinci ürünümüzü incelediğimizde, yani aslında ilk ürünümüz 245 TL'lik bir fiyata sahip. Günlük 10 TL 45 kuruş sunuyor. Aylık geliri ise 313,5 TL olmakta. Üçüncü ürünümüze geçtiğimizde ise 615 TL, günlük 30 TL, aylık geliri ise 907 TL. Şöyle söyleyeyim, kontrol ettiğimiz kadarıyla da herhangi bir çok yüksek derecede bir şöyle ki kazanç göstermemekte. Bu da uzun süreçli olaraktan devam edeceğinin bir göstergesidir. Dilerseniz önceki sitelerde de zaten incelemiştik. Bu şekilde kar marjını minimum düzeyde tutan siteler daha uzun süre gitmekte. İsterseniz diğer ürünlerimizi de inceleyelim. Dördüncü ürünümüze geldiğimizde fiyat 975 TL, günlük olaraktan 48 TL 15 kuruş, aylık olaraktan 1444 TL olaraktan sunmakta. Bu da son üründür. İlerleyen zamanlarda tekrardan şöyle ki ek olaraktan ürünler eklenir. Şu anda isterseniz sizlerle günlük gelirlerinizi toplayacağınız yere gelelim. Gelire tıkladığımızda burada günlük gelirinizi toplayabiliyorsunuz. Günlük 2 TL olaraktan ben de şu anda sadece ücretsiz paket olduğu için gözükmektedir. Dilerseniz buraya girerek daha toplayabilirsiniz. Günlük ücretiniz 2 TL ücretsiz ürünü aldığınızda, diğer ürünleri aldığınızda da burada gözükecek. Takıma girdiğinizde ise şöyle ki sizin linkinizden kayıt olan kişilerden de bir komisyon kazanıyorsunuz. Direkt sizin linkinize tıklayaraktan kayıt olanlardan %6, sizin linkinizden kayıt olan bir takım arkadaşınızdan kayıt olan kişilerden %3 ve ondan sonraki linkten kayıt olanlardan %2 olaraktan bir piramit sistemi olaraktan bir komisyon ücreti alıyorsunuz. Bu yatırımlarından ve ürünlerinden olaraktan alıyorsunuz. Profil kısmında ise şöyle ki denge kısmında sizlerin şu anki çekilebilir bakiye ya da toplam bakiyeniz olaraktan yazmaktadır. İsterseniz şöyle ki çekilmeye basalım. Çekilme kısmına girdiğinizde kesintisinin %10 olduğunu görüntülüyorsunuz. Minimum çekim tutarını görüntülüyorsunuz. Burada tutarı giriyorsunuz. Daha sonrasında ise TL sistemi olduğundan kaynaklı olaraktan IBAN adresinizde çekim yapabiliyorsunuz. IBAN adresini girdikten sonra bankanızda seçim yapabilirsiniz. Ad soyadınızı girdikten sonra burada banka seçimine tıkladığımızda zaten bütün bankalar karşınıza çıkıyor. Buradan istediğiniz bankayı seçebiliyorsunuz. 3 iş günü içerisinde 7/24 olaraktan çekim yapabildiğiniz görüntülenmekte, ancak çekim işlemleri gruptan kontrol ettiğim kadarıyla aynı gün içerisinde şöyle ki hesabınıza yansıyor.
Bunun da bilgisini vereyim. İsterseniz profil kısmını da inceleyelim. Profil kısmında ise şöyle ki indirim uygulamalarınızı indirebilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Para çekme kaydı, gelir kayıtları, ödül kodu girimi ve Telegram kanalında katılım yapabiliyorsunuz. Buradan isterseniz şöyle ki sizlere anlatmaya devam edeyim. Komisyon gelirlerinizi ve satın alım işlemlerinizi buradan da yapabiliyorsunuz. Ödül kodu girebilirsiniz. Ödül kodları ne olduğunu sormak isterseniz ödül kodları ise sitenin kendine ait bir Telegram kanalı ve grubu mevcut. Bu grupta ise ödül kodları paylaşılıyor. Bunları girdiğinizde ise sizlere bir şöyle ki ek bakiye sizlere veriyor. İsterseniz burada da bonusunuzu talep edin kısmına, yani ödül koduna tıklayarak da giriş yapabiliyorsunuz. İsterseniz sizlerle bir kez de yatırım gelirlerimizi kontrol edelim. Gelir kayıtlarına bastığımızda yatırım işlemlerimizi yaptığımız ürünlerin gelir kayıtlarını görüntüleyebilirsiniz. Para çekme kısmını da aynı şekilde göstermiştim. İsterseniz davet edebilirsiniz arkadaşlarınızı. Buradan davet kodu ya da davet bağlantısını kopyalayaraktan paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda bize takım bonusları mevcut. Yani takımınızdaki insanların 10.000 TL'lik bir toplu alım, yani ürün alımı yaptığında toplam 10.000 TL'lik 500 TL, 50.000 TL'lik de 2500 TL, 250.000 TL'lik de 12.500 TL'lik bir bonus ek ücret sizlere vermekte. Yatırım işlemlerini nasıl yapıyorsunuz isterseniz bir kez de bunu kontrol edelim. Daha sonrasında Telegram grubunu kontrol ederiz. Yükleme işlemine de girdiğinizde minimum yatırım işlemlerinizi seçebilirsiniz. Daha sonrasında şarja tıkladığınızda ilerlersiniz ve oradan yatırımınızı yaparsınız. Dilerseniz ben de 240 TL olaraktan seçimimi, işlemimi yapıp ileri geçelim. Burada da bize iki tane seçenek sunmakta. Python ve USDT. Benim sizlere tavsiyem USDT'yi seçmeniz. USDT hem daha hızlı bir şekilde hem de daha güvenilir bir şekilde yatırım yapmanızı sağlar. Telegram kanalına geçelim. Orada da sizlere Telegram kanalını göstereyim. Bu Telegram grubunda ise şöyle ki müşteri hizmetleri mevcut. Kendine ait üye arkadaşlarımızın olduğu Türk arkadaşlar mevcut. Buradan da isterseniz göstereyim. Serenay arkadaşımız, İlayda arkadaşımız, Alperen ve Konoko Yaman arkadaşlarımız mevcut. Bunlar da herhangi bir sorunuz olduğunda sizlere yardımcı olacak, destek olacak insanlardır. Her türlü sorunuzda bunlara danışabilirsiniz. Aynı zamanda Telegram grubuna çekim yaptığınıza dair belgeler de paylaşabilirsiniz. Burada arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Her türlü sorunuzu da bulabilirsiniz. Aynı zamanda sizlere tavsiyem Telegram üzerinden de arkadaşlarınızı davet ederekten size de ek bir gelir kaynağı elde etmenizdir.